Fikrimi nasıl değiştireceğim şimdi?
Değiştirmek zorundasın. Eğer değiştiremiyorsan... Süleyman Çakır veya kısaca Çakır.
Özelliği ne?
Büyük sansasyonel suikast.
Kim bu adam?
Senin dayın. Benim gitmem lazım oğlum.
Nereye?
Çakır için hayırlı olsun.
Kaybeden kendini mağdur hissetmeli. Kazanansa asla mağrur olmamalı.
Birbirinize iyi bakın.
Bakarız. Sen içini ferah tut.
Dans etmeyi unutmamışsın.
Ben hiçbir şeyi unutmam.